Bugün işte demiş siz hoş geldiniz. Demiştim yani bir şey böyle olacak diye. Şimdi size I P adresimi yazıyor. İlk önce bir öğret. Şimdi oyuna girdiğinizde böyle bir ekran çıkıyor. Orada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Getir. Ona bastıktan sonra manuel yazıyor. Şöyle ilk önce about gelir. Sonra Google Play, böyle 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 gidersiniz. Manuel yazıyor. O da your local adres. Benim adresimi şimdi buraya yazacağım. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yirmi yazdığınız zaman benim kendi adresim çıkar. Ama internet lazım. Bana bağlanabilirsiniz. Şimdi bu sadece bir tanıtım videosu yani. Bağlanın, oynayalım. Bir böyle bir kişiler bağlanınca işte onlar da video açacağım ve video çekeceğiz. Şimdi yani katılmak isteyen o adresi yazıp oynayabilir. Şöyle adres açık tutsun, bakın siz. Görüşmek üzere. Bye bye.